Karşılık. Hayatın içinde birçok hadise ile karşılaşıyoruz. Bazen çok seviniyoruz, bazen de hüzünleniyoruz. Sonrasında da değerlendirmeler yapıyoruz. Bu değerlendirmeler sırasında hadiselerin failleri hakkında da nasıl bir yol izlememiz gerektiğine karar veriyoruz. Çözüm merkezimize iyiliği aldığımız zaman kendimize ve çevremize faydalı olabilecek çözümlere Rabbimizin inayetiyle ulaşabiliyoruz. Rabbimiz iyiliği tercih edenlere çok daha güzelini ihsan edeceğini buyuruyor. Bu müjdeye karşı da her daim iyiliğin yanında saf almak için Rabbimizin yardımını dilemek ve Rabbimizden her daim elini üzerimizde bulundurması için niyazda bulunmak gerektir. Karşılık tercihte bulunmaktır. İyiyi tercih edenin mükafatı büyüktür. Misliyle mukabelede bulunma hakkı da mahfuzdur. Hülasa Rabbimizden yardım dileyerek en doğruyu tercih etmeye çalışmaktır.